Oylum, ders mi çalışıyordun? Keşke arayıp gelseydim ben.
Keşke.
O ne demek? Tamam, ben gideyim o zaman.
Aramana gerek yoktu. Mesaj yazsan da olurdu.
Ne mesajı atacaktım anlamadım.
Ben dayanamıyorum yazsaydın. Söyleseydin yani keşke. Vakit kaybedemeyeceğini söyleseydin. Çok acelen olduğunu, dayanamayacağını söyleseydin. Tolga'dan çok hoşlandığını söyleseydin diyorum yani.
Oylum sen şu an tahmin ettiğim şeyi söylüyor olamazsın değil mi?
Mesele değil ya Selin. Gerçekten biz ayrıldık yani Tolga'yla. Teoride benim sevgilim değil. Da yani bu kadar çabuk olur mu yani böyle bir şey ya? Ben gerçekten yanlış anlamışım yani. Sen sahiden Ozan'a hiçbir şey hissetmemişsin. Ben her şeyi çok yanlış anlamışım. Ama ne bileyim ya, biraz bekleseydiniz. Biraz bekleseydiniz ya. Yani ne ara gece kulübüne gitmek, magazine ne ara yakalandınız ya, ne ara evine ne ara gittiniz?
Nasıl inanırsın? Nasıl inanırsın o saçma şeylere, nasıl inanırsın? Sen beni hiç mi tanıyamadın? Bunca yıllık dostunu, kardeşini sen beni hiç tanıyamadın mı? Böyle bir şey sen bana nasıl yakıştırabildin ki? Böyle bir şey bana nasıl yakıştırabildin ki sen? Ben bunu sana nasıl yapabilirim ki? Nasıl yaparım ki ben bunu sana?
Selin ama... Selin! Selin! Ya Selin! Selin bir dakika dur. Selin dur bir saniye. Tamam özür dilerim ya, bir dur bir dakika. Dur bir dakika dur. Ne olur ya bir dakika. Selin, Selin bir dakika dur.
Bırak kolumu! Kardeşimdin sen benim.
Ben çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Affet ne olur özür dilerim.
Ben sana hayatımı teslim ederdim. Sen gittin o magazin saçmalığına inandın. Ayrıldınız diye benim hemen Tolga'yla sevgili olacağıma inandın.
Hayır, hayır, hayır bir dakika ya bir dakika. Ya bir dakika evet inandım ya ama ben darmadağındım. Selin darmadağındım. Çok özür dilerim ne olur konuşalım affet ne olur özür dilerim.
Bitti. Oylum. Arkadaşlığımızın bir önemi yok artık.
Hayır ya.
Benim için yoksun. Ben de senin için olmayayım.
Özür dilerim ya. Ya özür dilerim. Özür dilerim. Ya özür dilerim.
Güzideciğim, bak sana ne göstereceğim, sen bunu görmemişsindir.
Canım.
Ya.
Aa!
Sence bu ikisi çıkıyor mudur? Hı? Yoksa Tolga sadece Oylum'u üzmek için böyle davranıyordur ha?
Ay tam da adamına sordun yani. Kadın erkek ilişkisinde ben rezaletim hayatım, bilmiyor musun beni? Adam 30 yıl beni aldatmış, haberim olmadı. Yani Tolga aldatır mı bilmiyorum da. Ama Selin yapmaz ya.
Yani ben o kadar emin değilim. Bilemeyeceğim artık o kadarını. Ama benim artık kalkmam gerekiyor. Yoksa mesaiye geç kalacağım.
Selin, öpüyorum ben de.
Hadi görüşürüz.
Dikkatli ol.
Tamam.
Özür dilerim. Ya en azından biraz konuşsak. Çok özür dilerim ben. Gerçekten çok pişmanım. Selin, Tolga'yla barışmaya çalışıyorum. Yanına gidiyorum, yüzüme bakmıyor, telefonlarımı açmıyor. Yani üzerine bir de bir anda öyle bir haber görünce...
Onu bulamayınca bana patladın.
Haklısın. Haklısın. Gerçekten çok büyük bir hata yaptım. Çok özür dilerim. Bir anda o sinirim böyle çıktı işte. Pişmanım ya. Öküzüm ben. Ayıyım üstelik. Resmen ayılık ya yaptı. Ya tamam işte. Tamam. Çok pişmanım ya. Çok özür dilerim. Yani ben nasıl böyle bir şey düşündüm? Nasıl böyle bir şey yakıştırdım? Aklımın ucuna nasıl geldi? Zaten olamaz.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Selin, sen benim her şeyimsin. Sen benim en yakınımsın. Yaşadığım her şeye şahit. En büyük sırdaşım sensin benim.
Sen de benim her şeyimsin. Kardeşimsin, canımsın.
Tekrar özür dilerim. Yine bir şeyler mi okuyorsun sen? Ders falan mı çalışıyorsun?
Her zamanki gibi.
Ya!
Kanada'ya niye gitmiş peki?
Küsmüşler. Yani kızıyla küsmüş. Hatta aralarını da annem yapmış.
Ne zamandır görüşmüyorlarmış ki?
8 sene.
8 sene.
Çok kötü. Kim o? Birini mi bekliyordun?
Aidat falandır herhalde.
Yiyeyim mi ben?
Sen başla. Tolga.
Ne haber Anki?
İyi kanka sen?
İyi. Ya şey diyeceğim, bir çıkıp bir dolaşsak mı, hem bir konuşuruz.
Tamam. Önce içeri gelsene. Film falan izleriz hem. İçeride de konuşabiliriz.
Yok yok, ben içeri gelmeyeyim, dışarıda. İşte otururuz bir yerde, hem konuşuruz yani.
Tamam dışarı da çıkarız da önce içeride oturalım konuşalım. Sonra çıkarız söz. Hadi gel. Ya gel.
Ne bu şimdi?
Evet Selin. Ne bu yani?
Bıktım sizden. Olan bu. Ya hem birbirinizi seviyorsunuz hem de bir afralar tafralar, bir inatlaşmalar sürekli. Bir yalnız bırakacağım sizi. Konuşun aranızda çözün neyse mesele.
Yok, gerek yok böyle bir şey bizim. Konuşacak bir şeyimiz kalmadı.
Kalmış belli ki. Gayet kalmış, o yüzden gidiyorum ben şimdi.
Ya Selin.
Halledene kadar da kapıyı üstünüze kilitliyorum ve açmıyorum. Anlaşınca arayın beni. Tamam mı?
Ya Selin saçmalama.
Selin saçmalama ya.